Merhaba arkadaşlar. İki tane süt dilimi var burada. Şimdi Hasan Ali'ye götüreceğim ve saklayacağım. Bulursa ikisi de onun. Bir tanesini alalım, bir tanesini daha. Bakalım Hasan Ali ne yapıyor? Hasan Ali. Oğlum. Neredesin anneciğim? Aa, Hasan Ali burada yok herhalde.
Var.
Aa, bir ses geldi. Sen buraya mı saklandın?
Evet.
Hadi odadan çık bakalım. Ben bunları saklayacağım. Sen bulacaksın.
İkisi mi?
Evet.
Tamam. Yes.
Kapıyı örter misin? Evet, Hasan Ali şimdi kapıyı örttü arkadaşlar. Şimdi ben bu iki tane süt dilimini nereye saklasam acaba? Arkadaşlar, aa, kapıyı açmaya çalışma. Hayır ya, giremezsin. Ört bakayım orayı, ört. Aa, Hasan Ali aç bakayım kapıyı. Niye böyle şaka yapıyorsun bana? Hadi ört anneciğim. Evet arkadaşlar, nereye saklayalım sizce? Hasan Ali nasıl bulamayabilir bu süt dilimlerini? Evet, bir tanesini gelelim arkadaşlar. İnternetin üstüne arkasına koyalım. Bir tanesini de bir yastığın arkasına atalım. Evet, şimdi Hasan Ali'yi çağırabiliriz. Hasan Ali, oğlum gelir misin? Hadi ara bakalım anneciğim.
Yok.
Ara ara ara. Acaba nerede süt dilimleri?
Yok.
Hadi ara anneciğim, ara. Acaba nerede? Her yastığın arkasına bak bakalım. Evet, şimdi buraya bakıyoruz. Ya nerede bu süt dilimleri ya?
Yok.
Aa. Nerede bak bakalım.
Var.
Birini buldum. Peki biri nerede?
Burada.
Hani anneciğim? Diğeri nerede?
Sana bak.
Bana mı baktın?
<laughs>
Ama çok şakacısın. Getir süt dilimlerini arkadaşlarına göster bakalım. Tamam. İkisi de senin olsun. Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlarına.
Bay bay arkadaşlar.